Değerli Belediye Başkan Yardımcım, çok kıymetli Şehir Meclisi üyesi arkadaşlarım, çok kıymetli belediye daire müdürlerimiz ve encümen üyelerimiz. Bilindiği üzere Turgutlu'muzda soğuk hava deposu olarak bulunan yerin yıkımı gerçekleştirildi ve Turgutlu'muzdaki yatırımcıların önünü açma ile ilgili, ihtiyaçlarını karşılama ile ilgili mevcut olan arsada yirmi iki adet iş yeri planlaması yapıldı. Ve bu iş yeri planlaması yapıldıktan sonra da ihalesi yapılarak, yapım ihalesi yapılarak Turgutlu Belediyesi'nin bugüne kadar e, en büyük yatırımı olan doksan dört milyon liralık bir yatırımın temeli atıldı. E, bu aşamada da bizim gelecekte planladığımız projelerimizi gerçekleştirmek için ciddi anlamda e, kaynağa ihtiyaç vardı. Bu kaynağı yaratma ile ilgili de hem atıl olan arsayı değerlendirmek hem de gerçekleştirecek olduğumuz projeleri karşılayacak e, nakdi e, parayı bulma ile ilgili bir e, çalışmamız oldu. Bugünle ilgili orada gerçekleştirecek olduğumuz yirmi iki adet iş yerinden dört tanesini satışını gerçekleştirmek istedik. İlanlarımızı yaptık, fiyatlarımızı belirledik. E, bunları da orada satacak olduğumuz bütün iş yerlerinde canlı yayınla Turgutlu halkımızın e, izleyeceği bir ortam yaratacağımızın sözünü vermiştik. E, bugün de onu gerçekleştiriyoruz. Şu anda saat on bir, ihalemize katılım dosyası olmadığını öğrendiğimizden tekrar ihale yapmak üzere resmi koşullarımızın, hukuki koşulların oluştuğunda tekrar ihale yapmak üzere e, bu oturumu kapatıyoruz. Ben bütün hemşerilerime hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum. Tamam mıyız Cumhur?